Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Asayiş'in yeni videosunu çekeceğiz. Bugün Megane'la birlikteyiz. Megane'la gece devriyesi atacağız arkadaşlar.
What the fuck? This ain't no pig pen.
Biliyorsunuz. Ee, yanımdaki arkadaş partnerim, yani Arap Osman. Arap Osman da bugün aramıza katıldı. Daha polisliğe de e, polislikte yeni başladı. Kendisiyle birlikte e, birlikte bundan sonraki videolarda partner olarak bize yardımcı olacak.
Units reporting a suspect resisting arrest in La Mesa.
O zaman biz yavaştan başlayalım arkadaşlar. Aracımızı biliyorsunuz zaten. Megane, e, Megane'ın en çok tutulan asayiş araçları. Genellikle biz bunu jandarma olarak da görebiliyoruz. Şöyle hemen çağıralım Arap Osman'ı. Böyle hafiften devreye atlayalım. Şöyle. Ne taraf olsun. Şöyle beach taraflarına geçelim biz. Sahilde biraz olaylar şey oluyor, hızlı oluyor. Biraz da uzun oluyor. Nerede devam edelim?
Units reporting a criminal resisting arrest in, uh, Davis.
I'm totally getting laid and shit. Gonna have a little bourgeois, a little bluter.
Çakar konusunu zaten konuşmuştum. Arabanın, e, arabanın değil hatta arabaların L S dosyalarını kuruyorum. Modlarını kuruyorum. Sıkıntısız bir şekilde, düzgün ve doğru bir şekilde kuruyorum. Ama Çakar yine çalışmıyor. Eksik bir dosya falan da yok yani. Ama yine çalışmıyor.
Units reporting a suspect resisting arrest in, uh, Strawberry.
Onu da bir şekilde halledeceğiz. Buradan şaşırdık, şuradan gidecekmişiz. Oraya doğru biraz hızlanalım. Beach'te şöyle bir dört beş defa bir şey yapalım. Devriye atarız. Oradan bir karakol tarafına geçeriz. Karakol tarafından böyle şehir içlerine geçeriz. Hatta direkt buradan geçer. Yine oradan bir uğrarız.
Ya geri zekalı ya. Adam gitmek yerine yavaşlıyor ya. Hani geliyor karşıdan polisin gel gör geldiğini diyor yavaşlayayım da bu bana çarpsın. Allah Allah. G T A beşin zaten N P C'leri başka ya. Normal oyundaki N P C'ler gibi değil. Nerede sıkıntı onlar zaten.
D J on Friday. Hey, what's up?
Evet.
Officers report a criminal resisting arrest in Puerto del Sol.
Beach taraflarına geldik. Beach taraflarına geldik. Şimdi başlasın bakalım. O beach'in diğer tarafına denk geliyor. Şöyle yapayım. Tam bir beach'in ortasına geçelim. Tamam. Şu an sahilin oradayız. Sahildeyken hemen şuradan
Citizens report a two eleven at Strawberry twenty-four seven Market.
arkamda oluyor. Tam önümde. Hemen başlayalım.
Units respond code three.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Bir ekip takipteymiş zaten. Biz beach tarafına gelip burada olayı yaşayalım diye uğraşıyoruz. Adamlar şehire geliyor. Bizim geldiğimiz yere oluyor. Evet, buradalar. Patladı.
Stop your car and kill the engine!
Çek lan sağa. Üç defa da uyarı veriyorum. İkinci uyarı.
Stop your fucking car!
İki oldu. Üçüncü de geldi.
L S P D! Pull over!
Tamam. Artık silahlar konuşur. Çekiyor musun? Çekiyoruz. Tamam. Ben de öyle düşünmüştüm.
Stop right fucking there!
Yapış Arap. Tut onu.
Dumbass!
Tut onu, tut tut tut.
The suspect is walking.
Give it up!
Evet. Güzel.
You're under arrest, fucker!
Al elemanı. Al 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 al.
Shithead!
Piece of trash.
Evet. Biz buradayız. Gideceğimiz bir yer yok.
You're under arrest, shit for brains.
Hmm. K dokuz partner.
Take your last breath of fresh air, motherfucker.
Şunu kapat.
You're going down for a long time, buddy. You're under arrest, shit for brains. Take your last breath of fresh air, motherfucker.
Karşıdan bir Megan daha geliyor. Yavaş lan yavaş ökü. Hanımefendi lütfen yavaş ol.
You're going down for a long time, buddy.
Erkek olsaydı ölecekti. Yavaş. Araç yok. O bizim araba değil.
You're under arrest, shit for brains.
Buraya gelecek mi herhangi bir nakil aracı?
Take your last breath of fresh air, motherfucker.
Ama küfür edip durma. Bin şu arabana.
You're going down for a long time, buddy.
Benim arabayı buradan kaldırayım.
You're under arrest, shit for brains.
Şöyle biraz kenara kayalım.
Take your last breath of fresh air, motherfucker.
Shit! What? Fuck!
You're going down for a long time, buddy.
Tamam, burası yeter.
I'm late. Move your ass.
You're under arrest, shit for brains.
Citizens report a robbery at Strawberry twenty-four seven Market.
Take your last breath of fresh air, motherfucker.
Respond code three.
Shit! You're going down for a long time, buddy.
thirteen steps to heaven today. thirteen steps to heaven.
You're under arrest, shit for brains.
Neyse biz yavaştan kaçalım. Bunlar büyük ihtimal gelmeyecek.
Take your last breath of fresh air, motherfucker.
Atla koçum. Bunlar ilgilenirler. Tamam abla zaten bizi bekliyormuş. Bulmak için. Ben de diyorum hani destek ekip gelecek, alacak götürecek yani biz aldık diye falan. Sonra meğersem bizim Arap'tan dolayı almıyor.
Carrying a bunch of sweet nothings in my pocket for a little pick-me-up. You should try it.
Lan Arap senin yüzünden almadılar lan adam.
Kaç tane olay yaşadık? Şu ana kadar iki oldu. İki tane sıkıntı çıktı. Hemen şöyle bir üçüncüyü de patlatalım arkadaşlar.
Citizens report a possible five oh three in Pillbox Hill.
Direkt dibinde var.
This is Ocean one, we can get that.
Hemen yapış.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
Of.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Karşıda gördüm altı kişiler. Şöyle bir helikopter istiyorum. Bir de SWAT çağır.
Assistance required on um, A's Mills Parkway.
This is Albatross three, headed towards suspect. Suspect's vehicle heading east.
Arkadaşlar sıkıntılı ya. Lan dur. Bir de seni ezmeyelim.
Get some backup here, now!
SWAT ne geldi? Aa, harbi SWAT gelmiş lan. Helikopterle SWAT mı geldi?
Dispatch, we got eyes on the perp.
Delice mermi sıkıyorlar ha. Mermiyi fazla buldum. Ben halledeceğim onu, ben halledeceğim. Gençler. Ha, şöyle bir yavaşlayayım bakayım. Ha. Sıkma.
We need backup now!
Ha, koydum. Sık lan. Sık. Bitch. <laughs> Tamam bu arkadaşlar, tamam.
It's over!
SWAT'lar geldi. Hoş geldiniz.
Okay, better chill.
Al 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 ikisi de.
Dumbass.
Dispatch, suspect is now proceeding on foot.
Ben şunu alalım.
Smells like shit coming out of your mouth. Wise ass. I got you now. You jerk!
Bağlı hocam.
Where you gonna go now, buddy? Hope you like prison food, shithead!
Evet. Bizlik bir şey kalmadı. Bunu da hallettik. Biraz karakolun aşağısında hallettik. Yavaştan kaçalım.
Units reporting a suspect resisting arrest in uh, Pillbox Hill.
Önümde yine bir ihbar çıktı. Ben ihbardan ihbara kayıyorum böyle.
Gunshots reported. All units respond. Code ninety-nine emergency.
Copy that, dispatch.
O da karşıdaymış.
We'll find those animals. Perp located, in pursuit.
Hemen karşımıza zaten uçuşuyorlar. Ananın derdi. Hadi buyur. Tank bulduk.
Ağır silah gelsin hocam. Hocam siz ne alaka?
Gonna hunt you down.
Bağlayacaksınız mı?
It's over for you, shitbird.
Ben mi gideyim? Git git. Bağ, sen bağla, ben bağlamayacağım.
Come here, you moron.
Ben videodayım, ben bağlayamam. Oğlum şuna bak lan, koskoca tank bulduk.
Line now.
Bu iş bu kadar. Hadi gidelim.
Sweet Jesus.
Tank bu arada ne oldu acaba? Tank bir anda fırladı. Neyse, son ihbarımızı da aldık. Gördünüz, son ihbarımız da bayağı yüksekti. Koskoca adam tankla direkt teslim oldu. Ya bu tank bende olacak. Ben polis olmayacağım. Oo. Yemin ediyorum burayı var ya cehenneme çevirdim.
Hello? Jesus, watch it. Jesus Christ. Whatever.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arap'la çok güzel bir iş çıkardık. İhbarlara gittik. Görevleri, her şeyi yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Howdy, friend.